Merhaba kıymetli kardeşlerim, değerli dostlarım. Bu bölümde Sultan Abdülhamit Han'ın icraatının, fiillerinin menbaı, kaynağı olan şahsiyetini tanıyacağız. Çünkü kişiyi icraatından, fiillerinden tanırız. Kişinin fiilleri, eserleri ruhunun aynasıdır. Ruhunun fiile, eşyaya dökülmüş halidir. Ziya Paşa'nın meşhur aynesi içtir kişinin, lafa bakılmaz, rütbeyi aklı görünür kişinin eserinde sözü bu hakikati veciz bir şekilde ifade eder. Şimdi sırayla farklı kaynaklardan Sultan Abdülhamit Han'ın şahsiyetine bakalım. Birinci olarak Kemal Haşim Karpat'tan dinliyoruz. Abdülhamit Han ilk eğitimini derin bilgileri ve devlet işlerine vukuflarıyla tanınan özel hocalardan aldı. Fevkalade zekiydi. Olağanüstü bir hafızası vardı. Bürokrasinin ve saray personelinin çeşitli hizipleri arasında süregelen çetin ve amansız iktidar mücadelesi padişaha kimseye güvenmemeyi öğretmişti. Son derece ketum ve içten pazarlıklı olmaya başladı. Herkesten ve her şeyden şüphelenir oldu. Hayatını devlet işlerine, işgal ettiği makamın görevlerine adamış bir insandı. İçine dönük bir pragmatistti. Handikapı biraz kararsız ve sebatsız olması, sık sık vakit kazanmaya çalışarak geçici tedbirlerle yetinmesi, çeşitli aracılar kullanması ve işleri sürüncemeye bırakmasıydı. Şimdi de Sultan Abdülhamid'in fanatiği olan, fanatik diyorum, fanatiği olan Necip Fazıl'ı dinliyoruz. Abdülhamid'e ait hakikatlerin ana prensiplerinden biri olarak kabul etmek şarttır ki, Ulu Hakan oturduğu yıldızda tek başına ayrı bir yıldız gibi parlayan bir yalnız adam, münzevi insan, dostsuz ve muhissiz mizaç, münfail, tesir altında alıngan ve mustarip bünye timsaliydi. Şimdi de ki İsmail Hami Danişment'ten bakıyoruz. İkinci Abdülhamid'in çok büyük meziyetleri ve birçok unutulmaz iyilikleriyle birlikte bazı mühim kusurları da olduğunu, onun kusurlarının en meşhurunun vehim olduğunu ve hatta bütün taksiratının, kusurlarının bu vehimden sudur ettiğini, çıktığını, kaynaklandığını söyler. Yine Murat Bardakçı'dan dinliyoruz. Sultan Abdülhamid'in en küçük oğlu Şehzade Mehmet Abid Efendi mektuplarında babasının bu yapısı ve ruh haliyle ilgili şunları not etmiştir.
Vehmi Hümayun, Abdülhamid'in vesveseli oluşu sözü tabiatıyla hoşuma gitmiyorsa da babamı yazacak olanlardan övücü şiirler değil, tarih beklediğimden ve bu da maalesef hakikat olduğundan kabule mecburum. Yalnız şu var, bu vehim denilen şey her insanın ruhunda az veya çok mevcuttur. Fakat bir insanın işgal ettiği makam ve içinde yaşadığı muhit bu vehmi mütemadiyen devamlı tahrik ve nihayet çileden çıkartacak bir makam ve muhit olursa o zavallı insan ne yapsın? Acaba herhangi bir adam şu veya bu şekilde suikaste uğrayacağına dair Allah'ın günü 15-20 mektup alırsa artık vehimden çıkamaz hale gelmez mi? Bu işe teşvik eden, yani bu haber almaya teşvik eden maalesef yine Sultan Abdülhamit Han Hazretleri. Bunu ileride yine anlatacağız. Devam edelim. Şimdi de Tahsin Paşa'dan dinliyoruz. O zamanın vekilleri içinde Abdülhamid'in en çok görüştüğü kişiler Saffet Paşa ile Ethem Paşa idi. Abdülhamid Efendi bu iki zattan Fransızca dersi aldığı için bunlar sık sık Veliaht dairesine gelirlerdi. Gerek bunlarla ve gerekse o devrin ileri gelen devlet adamlarıyla yaptığı görüşmelerinde Abdülhamid özellikle ülkede işlerin nasıl yürüdüğünü, umumi ve hususi, genel ve özel hayatı öğrenmeye çalışırdı. Abdülhamid daha o zamandan kendinde yer edinmiş olan merakıyla her şeyin özünü ve herkesin gerçek yüzünü öğrenmek isteğinde olduğundan kendisini ziyarete gelenlerle sadece genel meseleler üzerinde konuşmakla yetinmez, şunun bunun ve özellikle de önde gelen devlet adamlarının özel durumlarını, servetlerinin derecesini ve konaklarının idare tarzını araştırırdı. Hafızasının kuvveti olağanüstü denecek bir seviyede olduğundan daha sonraları yeri geldiğinde anlatırken o günlere ait bildiklerini eksiksiz anlatırdı. Abdülhamid Efendi'yi biraderlerinden ve diğer şehzadelerden ayıran özellik sadece bu değildi. Yaşadıkları devrin olaylarını bilmeyen, zamanın ileri gelen devlet adamlarından hiçbirini tanımayan, dünyadaki gelişmelerden hiçbir şekilde haberi bulunmayan ve yüksek saray duvarlarıyla çevrili münzevi bir hayat yaşayan diğer şehzadelere göre bu da büyük bir avantajdı. Diğer bir özelliği, Abdülhamid Efendi özel hayatı, geçim ve idare tarzı itibariyle öteki şehzadelere benzemezdi. Diğer şehzadeler günlerini gaflet ve israf içinde şuursuz bir şekilde geçirirlerken o gelir ve giderlerini düzenli olarak kullanır, iktisatlı yaşamaya çalışır, dairesinin en ufak harcamalarına varıncaya kadar her türlü muameleyi kendi kontrolü altında bulundururdu. Özellikle israftan son derece kaçınırdı.
Bu yüzden mali durum itibariyle diğer şehzadelerden daha yüksek bir mevkide bulunurdu. Kendi dairelerinin içinde dünya ile ilgileri kesilmiş bir halde yaşayan ve gelirleriyle giderlerini kapatamayan öteki şehzadeler bilhassa para hususunda sıkıntı çekerlerken Abdülhamid Efendi bir yandan tasarruf, diğer yandan da gelirlerini arttırma ve idare sayesinde hem rahat bir hayat geçirir hem de para biriktirerek kardeşlerine yardımda bulunurdu. Özellikle Murat Efendi'ye çok defalar borç para verdiğini bana bizzat anlatmıştı. Başka şehzadeler aldıkları maaşlarla ay sonunu getiremezken Sultan Abdülhamid, Sultan Hamid'in ihtiyacının dışında 60 bin lira biriktirebilecek kadar bir servete sahip olması hep bu iktisat fikri ve düzenliliği sayesindedir. Diğer bir özelliğine geçiyoruz. Sultan Hamid'in ifadesine bakılırsa Murat Efendi düşünce olarak gelişmeye açık birisi olduğundan ve zamanındaki yenilik hareketlerini hoş karşıladığından toplantılarında bu fikir ve maksatla her türlü tartışma ve tenkitte bulunulmasına izin verilmiş. Sultan Hamid bunları anlatmakla kendisinin böyle bir çevrede yetiştiğini ve ateşli fikirlerle daima temasta olup onlara karşı muhabbet ve teveccüh gösterdiğini anlatmak isterdi. Gerçekten de Sultan Hamid'in daha Osmanlı tahtına çıkmadan önce birçok kimseyle ilişkilerde bulunduğu, yenilik düşüncesine sahip birçok kişilerle görüşüp tartıştığı, özellikle devrin olaylarına yabancı kalmayıp sürekli bunlarla ilgilendiği kesindi. Başka bir özelliği, Sultan Hamid'in vehmi ister yaratılışı icabı olsun ki son sadrazamlarda yani İbn-i Emin'in kitabında maderzat yani doğuştan olarak geçer. Sultan Hamid'in vehmi ister yaratılışı icabı olsun ister daha sonra çevresinin etkisiyle meydana gelmiş bulunsun her zaman normalin çok üstündeydi. Bizzat Sultan Hamid'in anlattığına göre Murat Efendi küçük biraderinin bu aşırı evhamlılığı ile eğlenir dururmuş. Sultan Hamid'in ta şehzadelik zamanından beri hizmetinde bulunan ve padişahlığı döneminde tütüncü başılığa kadar yükselip daima teveccüh ve güvenini korumuş olan Ali Efendi anlatırdı. Murat Efendi çok küçük biraderine takılmaktan, onu kızdıracak şakalar yapmaktan hoşlandığı için bazen yine bu maksatla Abdülhamid Efendi'ye "Birader bugün benziniz biraz bozuk, ne oldu yine?" der. Yaptığı şaka sonunda Sultan Hamid'in vehmini arttırıp telaşlandığını görünce hiç ciddiyetini bozmadan şakasında ısrar edermiş. Sultan Hamid'in herkesçe bilinen ve her türlü hal ve icraatında kendini gösteren bu vehmi onu bütün hayatında bir an bile terk etmemiş, bütün davranışlarında bunun bazen önemli, bazen de acıklı tesirleri olmuştur. Girişte söyledik. Kişinin şahsiyeti icraatında görünür demiştik.
Bu vehmin kısmen yaratılışından gelen bir sonuç olduğunda şüphe olmamakla beraber yeri geldikçe izah edeceğim gibi şurası da muhakkaktır ki gerek şehzadeliği ve veliahtlığı ve gerekse padişahlığı zamanında etrafını kuşatan insanlar onu bu vehim yolunda tahrik ve teşvik etmekten geri durmamışlar, ona daima vehmini kızıştıracak hadiseler göstermişler, her tarafta onun hayat ve saltanatına düşmanlar bulunduğunu söyleyerek saltanattan mahrumiyet ve ölüm tehlikeleriyle bu vehmi alabildiğini arttırmışlar. Hatta çok defalar ortada hiçbir sebep ve vesile yokken bile onun vehmini körükleyecek olaylar icat etmişler. Sultan Hamid'in tarihini yazanlar onun kusur ve kabahatlerini tespit ederken onu bütün bu kusurlu ve yanlış işlere yönelten vehmin kaynağı hakkında araştırma yapmadan fikir yürütecek olurlarsa hatalı bir yola sapmış olurlar. Sultan Hamid'i etrafındaki adamlarla, sadrazam ve nazırlarıyla, bakanlarla, saray bendegan ve mensuplarıyla kısacası bir dakika olsun peşinden ayrılmamış olan çevresiyle yargılamak elbette en doğru yoldur. Bu mevzuyu jurnalcilik kısmında tekrar bakacağız. Başka bir özelliği, sorumluluğun kendisine yüklenilmesini istemeyen, her sorumluluğun bir akıbetinin olacağını düşünen ve daima en fena akıbetleri gözü önüne getiren biri. Babası Sultan Abdülmecit, kuruntulu oğlum tabirini fersah fersah aşacak derecede evhamlı olan Sultan Hamid. Yılmaz Öztuna da kitabında kuşkulu ve sükuti oğlum tabirini kullanır. Son Sadrazamlar adlı esere gelelim. İbnül Emin'in meşhur kitabı. Oradan sırayla okuyorum. Pek nazik fakat o nispetle hadit, hiddetli olan Sultan Abdülhamid'in. Bu hepsi kendisinin fikri değil, o zamanda yaşamış kişilerin fikirleri de aynı zamanda. Sultan Abdülhamid merhum gayet nazik ve dil nevaz, gönül okşayan bir zat. Başkasına geçtik. Pek nazik ve pek mütevaziydi. Kuvve-i hafızası son derece metindi, sağlamdı. Vaktiyle bir kere gördüğü bir şahsı ve işittiği bir sözü unutmazdı. Çok sigara, kahve ve çay içerdi. Yukarıda söylenildiği gibi ayşu işrete, işret, içki, şarap neyse onlara ve fuhşu rezalete rağbet etmezdi. Az yer az uyurdu. Başka bir şahıs anlatıyor bu eserde yine. Cesur ve mekin, temkinli, oturaklı ve vakurdu. Tab'an, fıtrat itibariyle, yaratılış itibariyle mütevehhim ve müvesvis olmakla beraber tehlike karşısında harikulade metanet gösterirdi. Sağlamlılık, metinlik gösterirdi.
Vukuundan evvel, hadise olmadan evvel mehalikten, tehlikeden endişe ederdi. Rey ve fikri metindi. Harice taalluk olan mesailde, dış işlerine bakan meselelerde mütalaatı çok musipti, çok isabetliymiş. Umuru dahiliyede, iç işlerinde ise ilkaat-ı bedhahane, yani kötü kalpli kişilerin zararlı sözleri ve nifak cüyane, fitne, fesat, nifak çıkartmak isteyenlerce zihni tevhiş edilmediği, zihni karmakarışık edilmediği halde en makul tedabiri, en makul tedbiri derhal bulurdu. Ama kendisince bir fikri sabit şeklini alan hal, indirilme ve suikast maddeleri araya girdiği ve casusların tezvirat ve tasniyatı munzam olduğu, yani casusların yalan dolan asılsız haberleri buna eklendiği surette hatru hayale gelmeyen ihtimaller ile muzdaribul hal ve kuvve-i muhakemesi, akıl yürütmesi rehin ihtilal, yani karışıklığa esir olur idi diyor. Yine Şerif Paşa da diyor ki, her ne kadar sureti muntazamada tahsil görmemişse de harikulade zekası ve sürat-i intikali olup hilkaten yaratılışı itibariyle vehham ve müvesvisti. Umur-u siyasiyede, siyasi işlerde mehareti fıtriyeye malik ve Avrupa devletlerinin münasebat ve muamelatından muntazaman haberdar olarak aradaki rekabet ve muhasetten istifade çarelerini pek âlâ müdrik bulunduğundan, idrak ettiğinden, kavradığından devletin muamelatı hariciyesini, dış işlerini bizzat tedbirle, bizzat çevirerek memleket ve millet aleyhine savlet vukuunu, saldırma olayını mene çalışırdı. Parantez içinde birbirinin rekabetinden istifade yolunu iç işlerinde de sarayda da kullanmıştır. Parantezi kapatalım. Yine vazifeperverlikte, çalışmakta nadirül emsal olduğu müsellemdir. İşten üşenmez, didinmekten bıkmaz, istirahat zamanları muayyen belli, taam, neam ve hamam evkatı mürettepti. Yiyecek, uyuma, yıkanma vakitleri düzenliydi. Sıhhat bedeniyesine daima itina ederdi. Vükeladan, bakanlardan birini huzuruna kabulünde kaim bulunur, ayakta bulunur, karşısına yakın oturtur, tevazu ve iltifat gösterirdi. Arz edilen resmi evrakı tamamıyla okur, Burada bir dipnot var. Aleyhinde bulunanlar maruzatı tetkik etmesi, ona verilen şeyleri incelemesini, nefsine bir zarar gelmesine meydan vermemek maksadına müstenit olduğunu, dayandırıldığını iddia ederler. Maksat ne olursa olsun maruzatı kemali dikkatle okuması vazifeperverliğini ispat eder diyor. Arz edilen resmi evrakı tamamıyla okur ve muvafık görmediklerini, uygun görmediklerini esbab-ı mucibe serd ile, yani niye uygun görmediğini sebeplerini söyleyerek iade ederdi. Gece yarısı gelen müstacel mazurat, gece yarısı gelen acele bir iş, işte yazı, kendi uykuda da bulunsa takdim edilmek mecburiydi. Uykuyu terk eder, maruzatı okur, lazım gelen emri verirdi. Ahmet Reşit Bey canlı tarihlerde diyor ki, hakikaten halim, yumuşak, sabır ve rahimdi, merhametliydi. Vehim ile maluliyetine rağmen, vehimle hastalıklı olmasına rağmen birçok ahvalde göstermiş, birçok hallerde göstermiş olduğu sükun ve temkin ve haslet-i mahsusası olan tevazu yalnız tanınmamış değil, inkar edilmemiş faziletlerindendir. Kelimenin bütün manasıyla afifti, iffetliydi. Kimsenin ırzına ve kesesine göz diktiği görülmemiştir. Hayat-ı resmiyesinde yorulmaz denilecek kadar çalışkan. Orhan Koloğlu'nda 15 saat yazıyor. Hayat-ı hususiyesinde numuneyi emsal olacak derecede perhizkardı. Bazı eslafı gibi, kendisinden önceki padişahlar, işte paşalar gibi hazine-i maliyeyi izaç ve taciz etmedi. Onlara zarar vermedi yani. Tahsisat-ı seniye denilen maaşıyla saltanata ait masrafını tesviyeye çalışırdı, düzenlerdi. Padişah kan dökmekten tab'an, yaratılış itibariyle müteneffir, nefret eder ve diyanette muhaşi, huşu sahibi, Allah'a karşı korkan, çekingen olduğundan mahkemelerce idamına hükmedilen mücrimleri bile öldürtmez, cezalarını küreye ve müebbet hapse tahvil ettirirdi, dönüştürürdü. Ahmet Reşit Bey'in hatıratında dediği gibi hayatı ve tahtı hakkında cinnet derecesinde vehham olmakla beraber en büyük buhranı asabi zamanlarında bile kendisini korkutanları öldürüp kurtulmak zulmünü irtikap etmedi. Kanı kerih gördüğüne bundan daha sağlam bir delil olamaz diyor. Sami Paşazade Hasan Bey, Kamil Paşa'nın müntakim olduğuna kanidir. Kamil Paşa'ya Bir Nazar isimli risalesinde diyor ki, Sultan Abdülhamid muhafaza-i nefs için her şeyi fida eder, feda eder bir yaratılışta olduğu gibi Kamil Paşa'nın da sevda-i intikam uğrunda fida etmeyeceği, feda etmeyeceği bir şey yoktur. Başka bir özellik, Sultan Abdülhamid evaili cülusunda serbestane hareket ve halk ile temasa rağbet eder ve her yere giderdi.
Hatta cülusunu takip eden Ramazan'da Ayasofya Camii'ne gidip cemaate mahsus maksurelerin birinde oturmuş ve Rüşdi ve Mithat Paşalarla görüşmüştü. Padişah halk arasında bulunuyor, halkın oturduğu yerde oturuyor, halk ile birlikte namaz kılıyor, herkes kendini görüyor, kendi de herkesi görüyor diye memnun ve müteşekkir olmak lazım gelirken, ulema-i din arasına karışmış ve ashab-ı garaz tarafından zihinleri karıştırılmış olan bir kısım teassub-u barid ve fikri camit erbabından bir kısım hocalar, Rüşdi ve Mithat Paşalar kafirdir. Padişah anları karşısına almış, arkasına frenk gömleği giymiş, camide konuşuyor. Milleti İslamiye'yi gayrimüslim cemaatler mebuslarının hükmüyle zebun edecekler gibi hezeyanlarla, saçma sapan fikirlerle halkın efkarını teşvişe karıştırmaya başladılar. Padişah o zamanlar yalnız vükela ve rical ile değil, hürriyetperverlikle maruf olan erbabı kalemle de görüşür ve teati efkar ederdi. Fikir alışverişi yapardı. Cülüsünün 8. günü Namık Kemal Bey huzuruna kabul ve bir saatten ziyade sohbet etmiştir. Bu devam ediyor bu konuşmalar. Şöyle diyor İbnül Emin Mahmud Kemal Bey, mükerreren, tekraren, tekrar tekrar söylendiği gibi bilahare sonradan telkinat-ı müfside ve ihbarat-ı müheddide ile bir hale geldi ki sarayın haricine çıkmak, ahlak-ı fadıla, efkar-ı münevvere erbabı ile ihtilat edip zihnini dolduran hurafattan kurtulmak şöyle dursun, kendini sarayda hapsetti. Sarayın bahçesine bile çıkmamaya başladı. Görüşmeleri hizmetinde bulunan eşhas-ı madudiye inhisar etti, kayıtladı. Bu yine başka tarihçiler yazar. Tahsin Paşa da yazar, Yılmaz Öztuna da yazar, yazar da yazar. Başka geçtik. Zira bir ferde hatta evladına, mukariplerine, yakınlarına ve eski bendelerine, hizmetçilerine bile emniyet etmezdi. Fakat emniyet eder gibi görünürdü. En sadık addettiği, saydığı bir bendenin, hizmetçisinin de en adi bir menfaat mukabilinde kendi aleyhine kıyam edeceğini, ayaklanacağını katiyen kaniydi. Katiyen kanaat getirdi. Eski Şehremini Reşit Paşa, Şerif Paşa'ya söylemiş. Bir gün padişah bana dedi ki, benim kimseye itimadım yoktur. Damacı Ziya Bey derler biri var idi. Amcamla dama oynar ve birçok lütfu inayetini görürdü. Sonra oradan çıkıp Birader Sultan Murad'a gelir ve amcamın taklidini yapardı. Veli nimetinin taklidini yapıp veliahtı eğlendirmek denaatini irtikab eden, alçaklığını işleyen, kötü işini yapan Damacı Bey ve ona müsaade eden Veliaht Efendi haklarında ne söylense hakkı vardır. Lakin kimseye dediği ademlere, adamlara bittabi muhatabı da dahildir. İnsan görüştüğü ve kullandığı eşhasın, şahısların yüzüne karşı size itimadım yoktur demek nezakete münafi, zıt ve adaveti dahi düşmanlığa sevk edici olduktan başka kendi gibi çiğden nem, simden, gümüşten, simden zehir kapan vehham, müvesvis, ihtiyatkar ve siyaset şiar, yani en belirgin özelliği siyaset olan bir zat için ihtiyat ve siyaset kaidelerinden külliyen muhalif bir hareketi gafilane addolunmak icap eder. Söylemeye hacet yoktur ki aklı mantığın kabul edemeyeceği halukaller sahibini daima tehlikeye ilka etmiştir. Bir aralık hasta olmuştu. İyileşmeye başlayınca huzuruna kabul ettiği vükelaya hastalığını anlatırken tabibi müdavi, devamlı tabibi olan, doktoru olan Yanus maden suyu içmek için ısrar etti. Ömrümde kimsenin söylediğini yapmamıştım. Tabibin sözünü gafletle dinledim, suyu içtim. Midem alt üst etti. Baygınlıklarla yattım kaldım demişler. Kimseye itimadı olmayan bir ademin, adamın kimsenin söylediğini yapmaması da ahvali tabiidendir. Hiçbir şey tasavvur olunamaz ki onun vehmü vesvesesini tahrik etmesin. Hiçbir halukal hatıra gelmez ki onun hüsnü zannına mazhar olsun. Bedbinlik, bedendişlik onu tahtı esarete almıştır. Ne söylense, ne yapılsa faydası yoktur. Belki zararı vardır. Hakan merhumun vehmü vesvesede bazen haklı olduğu inkar olunamaz. Fakat haklı olmadığı vehmü vesvesede hisabe gelmez. Çünkü mükerreren, tekraren söylendiği üzere hastaydı, ihtiyarı, iradesi elinde değildi. Özet olarak defaatle söylendiği üzere onun bütün kabahati mertebe-i ifratı da geçen vehmü vesvesesi ve her fert hakkında suizanlığı idi ki zulümden sakıldığı halde bu meş'um illetin sevkiyle adle, adalete muhalif hallerde bulunmuştur. Allah'a emanet olun.